Bu der kestane ve küner tarımsal ürün kapsamına alınacak mı? Bir. İkincisi, Umurlu'dan bir vatandaş sorar. Tarım kanununa göre gayri safi milli hasılanın binde 10'u her sene üreticiye, çiftçiye dağıtılması gerekir. Ama şu ana kadar yapılan bu şeylerde, desteklerde bu binde 5'i, binde 6'yı geçmedi. Efendim Hayri Bey bu konuda bu konunun ileride takipçisi olur mu diye vatandaş sorar.
Öncelikle hocam künerle kestanenin tarımsal ürüne alınması noktasında bizim Aydın Ticaret Odası'nın çalışmaları var. Tabii zaman zaman bu konuda Sayın Vekilim de bunlara dile getirdi. Bizim Aydın tarımında olmazsa olmazlarımızdan bunlar. Halkımız özellikle Koçarlı çevresinde yerli tepelerimizdeki küner hayli gelişmiş. Kestane şeyden başlıyor, bizim Buharkent'ten başlıyor. Orta tarafta yaylalarımızın tamamını kestane bazılarını çok, bazılarını yetiştirmiyor. Tabii bunların tarım sonucunda bunun dikmesi, yetiştirmesi, çapası, imarı, tımarı bunlar mutlaka tarımla gelişen ürünler. Bunlar sanayi ürünü değil. Tarımsal fidanla yetişen bir ürün.
Bunlar orman ürünü diyor vatandaş. Yani öyle kabul ediliyor.
Şimdi alakalı, şimdi orman ürünü orman kendinden yetişendir.
Evet.
Bizim sözlük anlamında orman kendinden vahşi yetişen bir şey. İmar istimar kestirmesidir. Şimdi sen bundan verim alıyorsun, ürün alıyorsun, insanların yaşamının idamesi noktasında, çocukların rızkı noktasında bunlar ürün elde ediyorsun. Onun için çocuğu gibi bakıyorlar o insanlar o ağaçlara. Şimdi emek verirler. Emek verirler. Sonucundan mahsul dönüştürürler. Bu tarımsal ürün olmaması kadar şey bir şey olmaz yani tarımda.
İşte prim alamadıkları için şikayetçi vatandaş da bunlar diyor.
Şimdi prim konusunda zaten biliyorsunuz Türkiye'de tarımsal ürünler 1999 yılında ilk defa Sayın Vekilim de bunun öncülerindendir. Bizim MHP iktidarının ortak olduğu dönemde başladı ÇKS kayıtları. İlk defa o dönemde başladı. Yani 99'dan önce böyle bir şey söz konusu değildi. İşte ürün desenlerinden zeytin, pamuk, mısır ve benzeri buğday, arpa, bunların çoğaltılması kalem bazında mümkün. Ama maalesef ülkemizde 13 yıldır bir başka Diyarbakırlı beyefendi bakanlık yapıyor. Şimdi nasıl bu işi çözeceğiz? Yaşaması lazım. Şimdi prim konusuna gelelim değerli hocam. Evet, Türkiye'de bütçelerin %1'i, şimdi Türkiye'nin bütçesi gayri safi milli hasılatın toplamından oluşan bir bütçe. İşte vergilerdir, cezalardır, harçlardır. İşte bu bütçe oluştuktan sonra devletin yetkili birimleri diyor ki işte eğitime %10, sağlığa %7, ulaşıma %3.
Sayarken güvenliğe %2. Burada da tarıma diyor %1. İşte özür engellileri %2,5. 2007-2004-14 yılları arasında TÜİK'in resmi rakamlarına bakalım. Bizim üreticimizin alması gereken destek 99 katılıyor. Ama ne almış vatandaş? 55 katılıyor. 44 katılıyor daha insana borcu var. Yani bu o binde %1'lik oranın %0,55 gibisi. Yani 700 lira zeytinyağının kilo alan bir vatandaşın gerçek alan doğru alsaydı bunu 1320 lira, 1330 lira alması gerekiyor. İşte pamukçunun 1000 lira alması gerekiyordu. Tabii biz bunların tarım kenti bir Aydın. Aydın'ın en önemli unsuru tarım kenti. Bizim insanımız hala da %80 tarımla geçiriyor. Her ne kadar damadı Aydın'da oturuyor, memurluk yapıyorsa da işte yağ girdisi köyden geliyor, efendim yoğurdu, peyniri, bunlar hep ekonomik değer taşıyor. Onun için biz bunun en büyük takipçisi olacağız. Dün de olduk, bugün de olacağız. İl Genel Meclisi döneminde bunu hepiniz biliyor. Biz 5 yıl hibe olmak şartıyla vatandaşımıza incir fidanı, kestane fidanı, ceviz fidanı, badem fidanı hepsini dağıttık. 17 ilçemizde bunları dağıttık. Ayrıca son 3 yıl her sene 3 ilçemize hayvan desteği verdik. Hibe olarak hayvan desteği verdik. İnşallah bizler tarım işine isteyen bir insanız, onun takipçisi olacağız. Yalnız kestanede, künerde değil, ürün desenlerimizin tamamında. Aydın böyle şanslı bir yer.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Hocam.
Hocam iktidar olursak %1'i vereceğiz. Muhalefet olursak %1'in takipçisi olacağız.
He, işte vatandaş da onu soruyor zaten.
Tamam.
Bunların takipçisi olurlar mı?
İktidar olursak %1'i vereceğiz.
He, evet, evet.
Muhalefet olursak %1'in takipçisi olacağız.
Evet.
Teşekkür.